Mal ile adam satın alma, yani kendine bağlama dediğimiz davasından vazgeçme anlayışı. Bu Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'a da aynı müşrik kafa aynısını yapmadı mı? Bu kafa aynısı bakınız. Yani zannettiler ki peygamberin mal ile haşir neşir olması durumda davasından vazgeçeceğini zannettiler. Onun için de dediler ki seni zengin yapabiliriz, istediğin kadar mal verelim, yeter ki davandan vazgeç. Ya benim derdim o değil ki dedi Allah Resulü. Ayı sağıma, güneşi soluma verseniz veya tersi, ben yine bu davadan vazgeçemem, mesele o değil ki. Bu bir taviz koparma, taviz koparma anlayışının iz düşümüdür aslında. Ta eskiden beri bu yöntemdir. Bugün de öyle midir? Bugün de öyledir. Yani insanlara mevkiyle, makamla, koltukla, hele özellikle hırslıysa, özellikle koltuk zaafı varsa, madde zaafı varsa, imkan zaafı varsa bu insanı elde etmek, bu insanı davasından vazgeçirmek son derece kolaydır. Son 15 yıl Türkiye Müslümanlarında bunu gözlemlemek mümkün. Ne koltuk kurbanları varmış, ne para kurbanları varmış. Bunların hepsi gitti. Yani mücahitlerin müteahhit müteahhit olduğu, müteahhitlere bir şey demiyoruz, yanlış anlamayın. Sonra her şeyin de müsait hale geldiği bir ortam oluştu. Bu öteden beri bir yöntem bakın.